Bu yayınımızda Instagram'a özel bir canlı yayın. Instagram'da sıkıntı olduğu için YouTube'a geçtim. Umarım katılanlar olur. Katılanlar olmasa da ya da çok kişi katılmasa da en azından harbiden aklına takılan birilerinin aklına takılan bir şey varsa onları cevaplamaya çalışırız. Şimdi biraz birilerinin gelmesini bekleyelim. Oradan da bir buradan da duyuru yapayım. Canlı yayının fotoğrafını değiştirmem gerekiyor. Hazırladım bir tane fotoğraf. Şimdi değiştireceğim. Okey. Tamam. Bir kişi gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi chat açık. Buradaki chat'in şey olması da güzel. Yani burada en azından chat'e kısıtlama getirebiliyoruz. Herkes böyle spam yapamıyor. Instagram'daki gibi. Şimdi Instagram'da bir paylaşım yapayım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradaki linke tıklayarak direkt canlı yayına ulaşabilirsiniz. YouTube üzerinden şu anda canlı yayın yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Canlı yayında görüşmek üzere. Şimdi canlı yayına hoş geldiniz tekrardan. Ben hafiften bir konuşayım. Kendi görüşlerimi falan söyleyeyim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki işte bu yıldan itibaren, bu yıldan sonra KYK kredisi alan herkes, tüm öğrenciler sadece kredinin aldığı kadar kredi ödeyecek. Daha öncesinde de şey olmuştu. Neydi onun ismi? Mesela bu sene enflasyon farkı vesaire vardı. Onu da kaldırıldı. Sadece dedi ki ana parayı ödeyecek bu seneye kadar kredi alan herkes. Kredisini ödememiş olan herkes ana parayı sadece ödeyecekler vesaire şeklinde bir açıklama olmuştu. Bir saniye. Şu an linki paylaşıyorum da o yüzden arada duraksıyorum.
Okey. Tamam. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dediğini şöyle bir seri şeklinde bir okuyalım bakalım neler söylemiş. Son dakika gelişmesi vardı çünkü bugün. Dedi ki yılbaşında kredi, burs ve beslenme yardımı rakamlarını günün ihtiyaçlarına göre yeniden belirleyeceğiz. Yani bu kredi burslara yılbaşında zam gelebilir veya gelmeyebilir. O zaman karar verilecek. O yüzden yılbaşına kadar herhangi bir açıklama yaparlar mı zannetmiyorum. Şimdi buradan sonra ne diyor? Bir tane daha var. Önümüzdeki yıldan itibaren öğrenim kredisi alanlar sadece kredi miktarını geri ödeyecek diyor. Burada da şöyle bir şey var. Daha önceden de dediğim gibi bu sene içerisinde şey yapılmıştı işte, birçok kişi enflasyon farkını, normal adam 33 bin lira kredi almış, enflasyon farkı gelmiş 69 bin, çocuğun işte 99 milyar ödemesi var falan vardı. Bu tarz ödemelerin önüne geçmek için dediler ki işte enflasyon farkını ödemeyeceksiniz, sadece aldığınız ana parayı ödeyeceksiniz. Şu anda da işte diyorlar ki önümüzdeki yıldan itibaren öğrenim kredisi alanlar sadece kredi miktarını geri ödeyecek. O zaman bu da şuna benzedi. Şimdi kredi aldık. Okey. Bundan sonra şu an alanlar ve bak bu ikisini birleştirirsek şu an alanlar ve bundan sonra kredi alacaklar sadece ana parayı ödeyecek. Şimdi bunu nasıl varıyoruz? Dediğim gibi bu enflasyon farkını kaldırıp herkes ana parayı ödeyecek demişti bu sene içerisinde. Şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki önümüzdeki yıldan itibaren öğrenim kredisi alanlar herkes şey yapacak. Sadece ana parayı ödeyecek. O zaman bu ikisini birleştirirsen şu anda kredi alanlar ve bundan sonra kredi alacak herkes ana parayı ödeyecek. Şimdi ben bu çıkarımı yaptım. Sizin varsa farklı çıkarımlarınız yazabilirsiniz yorum kısmına. Bakalım. Başka bir tane daha vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Aylık 250 lirayla 450 lira arasında değişen yurt ücretlerinde bu yılda değişiklik yapılmayacağının müjdesini gençlerimize paylaşmak istiyorum demiş. Şu an KYK yurtları bir ara zamlanmıştı. Tekrardan düştü. Zamlandığını nasıl biliyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi bana Instagram'dan mesajlar geliyor. Abi diyor işte bu sene 325 lira ödedik yurda. Sonra bir aylık mı 2 aylık falan 600 lira ödemeye başladık dediler. Yani insanlar da bunu yaşadığı için bize bildirdiler. Kimse öyle keyfinden şey yapmaz. Aa işte yalan atayım, mesaj atayım vesaire şeklinde. Sonradan tekrardan şey oldu. Yurtların fiyatları düştü.
Bu gerçekten böyle mi oldu yoksa farklı bir şey mi oldu bilmiyorum ama yani şey oldu demek istediğim. Öğrencilerden önce para aldılar biraz. Depozito farkı falan da ödedi millet. Sonra tekrardan düşürdüler. Bilmiyorum nasıl olacak. Dediğim gibi burada başka konuşmak istediğim KYK yurtla ek yerleştirmeler vesaire bunlar ne zaman başlayacak diye çok kişi soruyor. Onlar arkadaşlar net bir tarihi yok şu anda. Öncelikle ek tercihler önümüzdeki bir hafta en geç 1,5 hafta içerisinde açıklanacağını düşünüyorum ek tercihlerin. Ondan sonra zaten DGS ile geçiş yapanlar, yüksek lisans yapanlar, yatay geçiş yapanlar, MYP ile yatay geçiş yapanlar vesaire bu arkadaşlarımız da yurt başvurusu yapabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde. Sadece yani net bir tarih yok arkadaşlar şu an. Önümüzdeki 1-2 haftayı beklerseniz çok güzel, nasıl diyeyim yani çok güzel sonuçlar belki alabilirsiniz, belki alamayabilirsiniz ama en azından bu önümüzdeki 2 hafta önemli bir süreç bu tarihlerin belli olması için. Zaten ondan sonrasında da yurt başvurusu sürekli olacak. Nasıl? Genciz Biz üzerinden yurttan ayrılanlar oluyor, çıkanlar oluyor, girenler oluyor vesaire. Genciz Biz uygulaması üzerinden işte diyorsunuz ki ben yurt başvurusu yapayım. Girip oradan yurt başvurusu yapabiliyorsunuz. Ama şu an için değil o. Önümüzdeki bir ay içerisinden sonra artık o sürekli sene sonuna kadar yurt başvurusu vesaire yapabilirsiniz. Şimdi değil dediğim gibi. Ondan sonra sürekli yapabilirsiniz. Okey. Başka da soru yok sanırsam. Ben bu yayını Instagram'da paylaşırım. Hikaye olarak, link olarak paylaşırım. Oradaki arkadaşlarımız izler. Çünkü artık bu sorular sürekli geliyor. Ek tercihler ne zaman açıklanır? 1,5-2 hafta içerisinde açıklanır yani en geç. Çünkü okulların kaydı falan başlıyor. Yurt başvurunuz da yani dediğim gibi net bir tarih yok. Ben de bilmiyorum net bir tarihini. O yüzden hani başlayacağı zaman birlikte göreceğiz. Duyuru falan olursa biz de paylaşacağız Instagram hesabımızdan. Onun dışında başka şu anda chatte bir şey yok. Instagram hesabımdan bayağı yoğunlaştığım için YouTube hesabıma bayağıdır video çekmiyorum. Bir tane vlog videosu var. O gelecek. Onun montajını yapmam gerekiyor. Zaten ondan sonra da YouTube'a yine aktif olarak içerik üretmeye devam edeceğimi düşünüyorum. İnşallah dersler çok yoğun. Bakayım nasıl olacak. Gerçekten yoğun bir sene bekliyor beni. Bu önümüzdeki pazartesi gününden itibaren çok daha fazla yoğun olacağım. Şu an yayına çok kişi katılmadı biliyorum. Çünkü YouTube hesabımı bayağıdır aktif olarak kullanmıyorum. 2 ay falandır video yüklenmiyor. Hatta belki daha fazla olabilir. 3 ay falan önce en son bir canlı yayın yapmıştım.
O şekilde. O zaman bu yayını burada sonlandıralım. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Ben kendim ek olarak da biraz kendimden bilgi vereyim. Eve çıktım şu anda. Ev işleri biraz zorladı beni başlangıçta. Yani şu 2 gündür evdeyim. Bugün Perşembe, Salı günü geldim eve. Çarşamba, Perşembe yaklaşık 3 gün oluyor işte. Kolay değil eve tek başına çıkmak. Hele ki tek başına çıkmak. Birkaç kişi birlikte olsaydık belki ama ben de kendim de birilerini istemiyorum açıkçası. Şu an için çok kötü değil. Yani toparlamaya çalışıyorum. Biraz canım sıkılıyor evde tek kaldığım için ama okul başlayınca evde çok durmayacağım zaten. Büyük ihtimal günümün yarısı okulda, hatta günümün yarısından çoğu okulda geçecek. Çünkü okul takvimi programını Google takvime girdim. Haftanın 5 günü okuldayım. Pazartesi gününden itibaren full okuldayım yani. Cuma gününe kadar. Günümün büyük çoğunluğu artık okulda geçeceği için o kadar canım sıkılır mı sıkılmaz mı zannetmiyorum. Bu şekilde dediğim gibi ben bu yayını Instagram'da link olarak paylaşırım. Oradaki arkadaşlar artık bu soruların cevaplarını bu videodan alabilirler. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Başka söylemek istediğim şu an bir şey yok. Umarım aklınıza takılanları cevaplayabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Ismail Aydemir. Hoşça kalın. Görüşürüz.